Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Rabbi, senin mağfiretine sığınıyoruz. Bizlere mağfiret ve rahmet eyle Allah'ım. Amin. İnanıyoruz ki sen affı seversin. Tevbe edenlere affedersin. Bizleri affet ya Rabbi. Amin. Bizleri açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, güç yetmeyen afetlerinle imtihan etme. Amin. Cennet vatanımızın yaşadığı en büyük felaket olan Kahramanmaraş merkezli on ilde meydana gelen deprem ile vefat eden kardeşlerimize rahmet, ailelerine de sabrı cemil ihsan eyle. Amin. Enkaz altında mahsur kalan kardeşlerimize de en yakın zamanda sağ salim kurtulmayı nasip eyle. Amin. Rabbimiz bütün afetlerin tekrarından vatanımızı, milletimizi ve tüm İslam alemini muhafaza buyur. Amin. Bu zorlu süreçten en az hasarla çıkmayı ülkemize nasip eyle. Amin. Milletimizi devletsiz, talebelerimizi ilimsiz ve irfansız bırakma Allah'ım. Amin. Yuvalarımızı ve yurdumuzu her türlü afet, musibet ve felaketlerden muhafaza buyur Allah'ım. Amin. Rengini şehitlerimizin kanından alan, semalarımızda nazlı nazlı dalgalanan,